Herkese merhaba. Thermomix kurulumu yapacağız birlikte. Thermomix'imizi kutusundan dikkatli bir şekilde çıkarıp tezgahımızın üzerine aldıktan sonra fişini takıyoruz ve tuşuna basarak açılmasını sağlıyoruz. Ekranımızda dolması gereken yeşil bir alan var. Bu sırada telefonumuza Cookidoo uygulamasını yüklüyoruz. Uygulamamız yüklendikten sonra aşağıda kaydol butonuna tıklayarak aktif bir mail ile şifre oluşturarak kayıt olma işlemini gerçekleştiriyoruz. Sonrasında mailimize hesabı etkinleştir diye bir mail gönderiyor. Oraya giderek hesabı etkinleştir diyoruz ve uygulama üzerinden giriş yaparak telefonla olan işimizi tamamlıyoruz. Cihaz ekranından devam edeceğiz. Burada dil seçimi yapıyoruz. Dilimizi seçtikten sonra devam et diyoruz. Ağları ara diyoruz ve cihazımızı Wi-Fi'ye bağlıyoruz. Wi-Fi'ye bağlandıktan sonra telefondan giriş yaptığımız mail ve şifreyle giriş yapıyoruz. Buradaki uyarıları okuyabilirsiniz. Devam ediyoruz. Ve cihaz kullanıma hazır.